Gündemi. on bir Ağustos Merkür direkt hareketine geçiyor. İletişim, ticaret, eğitim ve anlaşmalarda netlik geliyor. Ertelediğin konuşmaları yapmanın zamanı. dokuz Ağustos Kova Dolunayı etkisi devam ediyor. Sosyal çevre, arkadaşlıklar, kolektif projeler ön planda. İçsel özgürleşme teması güçlü. Aslan Kapısı portalı enerjisi, kalp çakrası açılımı, ilahi rehberlik ve yüksek farkındalık için niyet zamanı. Venüs-Jüpiter olumlu etkileşimi. Akrep, Başak ve Yay burçları için fırsat kapıları. Burçlara kısa mesajlar. Koç, iletişimde pürüzler kalkıyor. Fimanim, finansal konularda net kararlar alabilirsin. Boğa, kariyerinde yeni fırsatlar doğabilir. Pi, topluluk önünde parlayabilirsin. İkizler, eğitim, seyahat ve uluslararası bağlantılar gündemde. Yengeç, maddi kaynaklarını güçlendirecek, beklenmedik bir fırsat gelebilir. Aslan, ilişkilerde kalp kapıların açılıyor. Bağlar güçleniyor. Başak, sağlık ve iş düzeninde yenilenme başlıyor. Şans senin yanında. Terazi, aşk ve yaratıcılıkta ilham dolu bir dönem. Akrep, ev, aile ve yuva alanında pozitif gelişmeler. E şanslı haftalardasın. Yay, iletişim. Satış ve ticarette önemli açılımlar. Oğlak, finansal kazançlar artıyor. Değerini yükselten gelişmeler var. Kova, kendi gücünü ortaya koyacağın haftadas. In, Dolunay seni öne çıkarıyor. Balık, içsel farkındalık ve ruhsal şifa kapıları açık. Gökyüzü bu hafta niyetleri gerçekleştirmek için güçlü bir zemin sunuyor. Özellikle on bir Ağustos itibarıyla iletişimde netlik ve fırsatlar ön plana çıkacak. Burcuna özel detaylı haftalık yorum ve kişisel astroloji haritanda bu enerjilerin nasıl çalıştığını öğrenmek için D M'den ulaşabilirsin. Bireysel analizlerde esma terapisi ile gökyüzü enerjisini aktive ediyoruz.